Böylelikle bizlere hitap etmek üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Çok saygıdeğer Karasu Belediye Başkanım, çok değerli Kocaali Belediye Başkanım, çok kıymetli Karasu Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanımız, çok değerli şu anda gelmek üzere Kaynarca Belediye Başkanımız, değerli Muhtarlar Derneği Başkanımız Karasu, kıymetli mesai arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, değerli hazırun, çok kıymetli basın mensupları. Çok anlamlı olan, bizler için önemli olan ki insan sağlığına, insana verdiğimiz değere gösteren bir projeyi birlikte bugün hayata geçiriyoruz. 16 Haziran tarihi itibariyle Sakarya Büyükşehir Belediyesi muhtesinde hem Karasu Belediye Başkanımız, Kocaali Belediye Başkanımız ve Kaynarca Belediye Başkanımız işbirliği halinde sahillerimizi tamamen güven altında, koruma altında bu güzel ekiplerimizle, kurtarıcı ekiplerimizle, gözlemci ekiplerimizle inşallah bugün seferberliğimizi ilan ediyoruz. Çünkü bizim için Karadeniz, 3 <clears throat> ilçemizin burada aktif olarak görev yaptığı bir popülasyon. Kocaali turizmin adeta merkezi durumunda. Karasu baş tacı durumunda ve de Kaynarca'da her geçen gün değeri artan durumda. Sakarya denildiği zaman deniziyle de ve deniz turizmine de çok büyük imkanlar sağlayan bir şehirdir. Ve Sakarya'mız nasıl ki sanayide, nasıl ki sporda, nasıl ki tarımda her geçen gün çok ciddi ivmeler kazanırken turizmi de hiçbir zaman için ihmal etmemiştir. Turizm konusunda da her geçen gün ciddi manada ivme kazanmaktadır. Sakarya turizm konusunda da cazibe merkezi haline geldi ve artarak devam etmektedir. Evet, turizm deyince deniz güneşten, kumdan bahsedince bir Antalya'yı geçemeyiz. Ama biz Antalya'yı aratmayız, onu söyleyeyim. Sizin kanalınızla bütün ülke insanıma, özellikle en çok buradan İstanbullular buraya geliyor, Ankaralılar geliyor. Buradan duyuru yapıyorum. Evet, biz Antalya'yı geçemeyiz. Ama bilin ki Antalya'yı aratmayacağımız güzellikler Karasu'da, Kocaeli'de, Kaynarca'da var. Aynı zamanda Bodrum'u geçemeyiz. Ama Bodrum'u aratmayız.
Marmaris'i geçemeyiz belki ama aratmayız. Doğu Kuşadası'nı geçemeyiz belki ama aratmayız. Ya dolayısıyla bahsettiğim turizm deyince ülkemizin önemli şehirleri, önemli ilçelerini burada her birimiz biliyoruz. Turizm merkezi olarak nitelendirilen. İşte bu benim bahsettiğim, biz onları geçme diye derdimiz yok. Ama onları aratmama diye bir derdimiz var. Onları aratmama diye çalışmamız var. Dolayısıyla bir turizm mevsiminde, bir güneş, kum mevsiminde böyle bir denizin istifade edilmesi, denizden insanlarımızın en güzel şekilde yararlanabilmesi için bizler de belediyeler olarak ve büyükşehir olarak her türlü imkanı seferber ediyoruz. Yani burada gelen misafirlerimiz bizim baş tacımızdır. Kendi evimize gelen misafir gibi görüyor, o şekilde muamele yapıyoruz. Onların can güvenliğinden, yemelerinden, içmelerinden, hijyenik durumlarından, ilişkilerinden ve hizmetlerinden, hizmet sektöründen her konuda seferber olduğumuzu bir daha, bir daha buradan ilan ediyorum. Ve buraya gelirken bilsinler, bilin ki misafirlerimiz bilsin ki evlerine gidiyormuş gibi tatile gelsinler. Yani tatili bir ev havasında, evde gördükleri ilgi, muhabbet, güven çerçevesinde oldukları bilsinler. Güvense güven, hizmetse hizmet, sevgise sevgi, kardeşlikse kardeşlik ve doğaysa doğa, denizse deniz, kumsa kum, hepsinin merkezi işte bu sahilimiz. Bugün bunun kampanyanın açılışını, yaz sezonunun açılışını gerçekleştiriyoruz. Değerli katılımcılar, malum Sakarya'mız şehirlerin şehri olarak nitelendiriyoruz. Niye öyle diyoruz şehirlerin şehri? Çoğu şehirde olmayan Sakarya'da var. Hemen hemen çoğu şehirde olanların hemen hemen hepsi de Sakarya'da var. Onun için şehirlerin şehri olarak nitelendiriyoruz. Verimli arazileri, uygun iklim yapısı ve gerekli güneşleme süresinde ciddi manada bir hem tarım, hem sanayi, hem turizm, hem de spor kentidir. İnşallah yakında ciddi bir spor kompleksini kurmak üzere dün kararı verdik. Bugün yerini belirledik. Yap işlet devret modeliyle firmayla görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah Katar gibi, İran gibi, Suud gibi değişik ülkelerin, Mısır gibi ülkelerin kamp merkezi haline getirebileceğimiz bir sistemi kuruyoruz. 50 takriben el dönümlük bir arazi üzerinde, Sakarya'mızın merkezinde, otellere çok yakın, ulaşım olarak çok yakın, hemen otoban çıkışında bir alan üzerinde 4 futbol sahası olan, artı yanında değişik kompleksler olabilen, tenis kortu olabilen, tamamen sporcuların uluslararası kulüplerin kamp yapabileceği bir projenin dün startını verdik. Sakarya'mız hayırlı olsun inşallah. Çalışmalarımıza başladık.
Çünkü niçin? Sakarya bir spor kenti. Avrupa spor şehri Sakarya. Dünya bisiklet şehri Sakarya. Sakarya'da bu yakışır. Biz uluslararası niye kulüpleri burada efendim kampta bunları ağırlamayalım? Sakarya'nın kampı yoktu. Bolu'da kamp var. Çok çeşitli yurt içi ve yurt dışı firmalar, kulüpler orada kamp yapıyor. Kocaeli'de kamp var. Yurt içi yurt dışı kulüpler kamp yapıyor. Sakarya'da kamp yok. Yani biz Sakarya'da eksik kalır mıyız? Hemen dün start verdik. Firmaları çağırdık ve yetkilileri çağırdık. Katar'dan geldiler, Mısır'dan geldiler, İran'dan geldiler ve değişik ülkelerden, Lübnan'dan geldiler ve bu ülkelerin yetkilileriyle ön görüşmelerimizi, ön prensip kararlarımızı almış olduk. Ben tekrar inşallah hayırlı olsun diyorum. Onun için Sakarya çok önemli. Yani şehirleri şehri. Biz yok yok diyoruz. Bir eksiğimiz varmış. Onu da yeni fark ettik. Artık bizim bu eksiğimizi de bu şekilde gidermiş oluyoruz. Değerli katılımcılar, almış olduğumuz ünvanlarla ve ev sahipliği yapmış olduğumuz spor faaliyetleriyle gerçekten gelen sporcularımızı ve sporcularımızla birlikte gelen kulüp yetkililerini ve ailelerini hayranlar içinde bırakarak şehrimizden uğurluyoruz. Malum daha birkaç gün evvel dünya bisiklet yarışmaları, kupaları, şampiyonalar nerede oldu? Sakarya'da oldu. 120 ülkeden Sakarya bir ay boyunca izlendi. Çok değişik 26 ülkeden kulüpler geldi. 26 ülkeden çok çeşitli kulüpler geldi. Hemen hemen 49 civarında kulübü burada ağırlamış olduk. Misafir etmiş olduk. Ve dünya şampiyonu olan şampiyonumuzun sözünü sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Son röportajında neydi? Evet, şampiyon oldu. Kupasını verdik, madalyası taktık, çiçeğini verdik, tebrik ettik. Şunu söyledi. Sakarya'daki bisiklet vadisi dünyada eşi benzeri olmayan bir vadidir tabirini biz söylemedik ha. Kendisi söyledi. Böyle bir tabirde bulundu. O da bizi bütün dünyaya Sakarya'yı ve Sakarya'nın sporla ilgili ilişkisini bir daha aktarmış oldu. Ben o sporcu kardeşimize içinden geldi, tedricen, irticalen söylemiş olduğu bu sözlerden dolayı tebrik ediyorum. İnşallah benim de bu sözlerim kendisine ulaşabilir. Onun için biz Sakarya'mızın şehirler şehri olduğunu, yani bir laf olsun, edebiyat olsun diye söylemiyoruz. Bir gerçeği sizlerle paylaşmış oluyoruz. Değerli kardeşlerim, kıymetli katılımcılar, malum su gücü, rüzgar gücü ve güneş gücü sayesinde aynı zamanda Sakarya bir enerji kentidir. Çok ciddi hidroelektrik santrallerimiz var. Sadece büyükşehir bünyesinde birkaç tane, 5 tane hidroelektrik santralimiz var.
Bunun bir tanesi faaliyetteydi, 4 tanesi de bizim dönemimizde faaliyete geçirildi. 4 tane ilave HES kurduk. Yani sudan enerji elde ediyoruz. Yetmedi, güneş enerjisini kurduk. Geçenlerde açılışını yaptık. Şu anda biz güneşten azami derece istifade ediyoruz. 55 dönümlük bir güneş enerji tarlası yaptık. Ve şu anda cayır cayır elektrik üretiyoruz. Şimdi Pamukova mevkiinde bir yerimiz var. Oraya da aynı zamanda bir güneş enerji merkezi kurmak üzere kolları sıvadık ve arıyoruz. Sakarya'nın neresinde güneş panelleri kurabileceğimiz bir alan varsa hemen oraya yatırım yapmak için kolları sıvadık ve araştırmalarımız devam ediyor. İnşallah bunlar da şehrimize hayırlı olması temenni ediyorum. Değerli katılımcılar, ülkemizin en önemli sanayi merkezlerinin arasında bulunmamız, ithal ve ihracat için gerekli görülen tüm ulaşım ağlarına sahip olması ve nitelikli iş gücü sayesinde Sakarya aynı zamanda ciddi bir sanayi kenti. Buradan evvel limanımızı gezdik. Ben 3 sene evvel limana gelmiştim. 3 sene evvel gelmiş olduğum liman bununla mukayese edemeyecek derecedeydi. Şu anda Karasu Limanı Türkiye'de artık parmakla gösterilecek bir hale gelmiştir. Malum Karadeniz üzerinde, yani Artvin'den İstanbul'a kadar toplam 5 tane liman var. Hopa Limanı'nın genişleme imkanı yok. Tıkanmış. Rize Limanı genişleme imkanı yok, tıkanmış. Çok iyi bildiğimi söylüyorum. Samsun Limanı genişleme imkanı yok, tıkanmış. Trabzon Limanı genişleyebildiği kadar genişledi. Daha fazla genişleme imkanı yok. Ereğli Limanı biraz özel çalışıyor. Ereğli Limanı biraz daha özelimsi, yani çok international çalışmıyor ama o da önemli limanlarımızdan bir tanesi. Geriye ne kalıyor? Karasu Limanı. Burada Samsun'dan, hatta Ereğli'den İstanbul'a kadar tek bir liman var. O da Karasu Limanı. Ve Karasu Limanı'ndaki yapılan çalışmaları ilgili firmayı IC'di. Ben yürekten tebrik ediyorum. Yönetim Kurulu Başkanlığı, Yönetim Kurulu üyelerini, Genel Müdürünü, müdürlerini, çalışanlarını yürekten tebrik ediyorum. Sakarya'mıza, dolayısıyla Karasu'muza mükemmel bir yatırım yapmışlar. Ve şu anda rakamları hepsini de tutamadım çünkü şu kadar roro, şu kadar yük gemisi, şu kadar falan gemisi, şu kadar ithalat, bu kadar ihracat arkadaşlar anlattı durdu. Gerçekten hayran oldum. Hayranlığımı tekrar buradan ifade etmek istiyorum. Yani Karasu Limanı çok hareketli bir liman haline gelmiştir. İnşallah bundan sonra fonksiyonu artarak devam ettirecektir. Bir eksiğimiz var. Demiryolu bağlantısının Karasu'ya gelmesi. Malum bakanlığımızdan aldığımız bilgiler şu andaki mevcut güzergahta teknik ve fiziki bir yapıdan dolayı güzergah kabul görmüyor. İnşallah güzergahın farklı bir yerden geçilmesi konusunda biz de destek olacağız. Büyükşehir olarak bize çalışmalara katkı sağlayacağız. En kısa zamanda yeni bir güzergah belirleyip yeni bir güzergahı bakanlığımıza onaylatıp bir an evvel buradaki demiryolu bağında Sakarya merkezle, yani Arifiye merkez, Sakarya merkez fark etmiyor, merkezle Karasu limanımızdaki bu demiryolu bağlantısını kurmak için elimizden gelen gayreti sarf edeceğimizi tekrar burada ifade ediyorum. Şimdiden inşallah çok zaman geçmeden hayırlı olur. Bir an evvel bunu hayata geçirmemizi ümit ediyorum inşallah. Değerli katılımcılar, yine sahip olduğumuz göllerimizle, sahip olduğumuz nehirlerimizle, evet Sakarya Nehrimiz var ve Sakarya Nehri gibi değişik nehir büyüklüğünde bizim derelerimiz var, çaylarımız var ve yaylalarımız, deniz, longoz gibi bunlar Sakarya'mıza değer katan önemli avantajlarımız ve önemli turizm destinasyonlarımızdır. Özellikle yaz aylarında Kaynarca, Karasu ve Kocaali sahillerimize canlılığın son derece arttığı ve adeta turizm cenneti olan kuzey sahillerimizde yeni bir sezona başlıyoruz. Bu yaz sezonunda önceliğimiz vatandaşlarımız güvenliği. Önceliğimiz vatandaşlarımız sağlığı. Önceliğimiz vatandaşlarımızın burada hijyen konusunda her türlü önlemlerin alınması. Önceliğimiz vatandaşlarımıza en iyi hizmet verilmesi. Önceliğimiz vatandaşlarımız kendi evine gelir gibi gelip yine buradan sevinerek değil gözyaşlarıyla, yani tüh bitti tatil deyip üzülerek gitmelerini sağlamaktır. Verilen hizmetlerle bunu sağlayacağımıza inanıyorum. Hafızalarımızda kayıpsız, acısız ve sadece güzel hatıralarla kalsın diye ekiplerimizi son derece özellikle eğitimlerden geçirdik. Şu anda hazır kıta burada beklemektedir. Hazır kıta görevin başındadır. İnşallah 7/24 arkadaşlarımız bu sahil kenarlarındaki vatandaşlarımızın rahat bir şekilde tatil yapmaları için elinden gelen gayreti sarf edeceklerdir. Kaynarca, Karasu ve Kocaali sahillerimizde 69 can kurtaranımız dün itibariyle hayat nöbetine başladılar. Bugün de malum törenimizi yapıyoruz. Kaynarca sahilimizde 2 can kurtaran, Karasu sahilimizde 29 kule, 45 can kurtaran, Kocaali sahilimizde 14 kule, 20 can kurtaran, ayrıca kadınlar havuzunda 2 personelimiz ile hizmet vermekteyiz. Toplamda 45 kulemiz, 69 can kurtaranımız ve 3 idari personelimiz bulunduğu sahillerimizden amacımız 0 can kaybının olmasıdır. Ayrıca Karasu sahilimizde 4 jet ski, 1 adet ATV, 1 adet 4x4 araç bulundururken Kocaeli'mizde 2 jet ski, 1 binek araç ile hizmet vermek üzere hazır vaziyete getirdik. Şu anda arkadaşlar görev başındadır. Oluşturduğumuz hayat timiyle sahillerimizden can güvenliğini ele alıyoruz. Kıymetli katılımcılar, bu hususlarda vatandaşlarımızdan bir isteğimiz var.
Can kurtaran olmayan, can kurtaran kulelerinin görülmediği bölgelerde denize girmek tehlikeli olduğu için ne olur buralarda denize girmeyiniz. Bizim gözetimimiz altında olan alanlarda rahat rahat denize girmeye gayret gösteriniz. Gerekli bölgelere ilgili tabelalarımızı asmış olup vatandaşlarımızdan bu konuda hassasiyet bekliyoruz. Biz görevimizi yaptık ve yapıyoruz. Vatandaşlarımız da ilgi duymasını ve bizim yapmış olduğumuz çalışmalara değer vermesini, saygı duymasını bekliyoruz. Bunların yanı sıra Karasu ve Kocaali sahillerimizde güvenli bölgeler oluşturduk. Özellikle denizin dalgalı olduğu dönemlerde burada rahatlıkla denize girilebilirken can kurtaranlarımızın tavsiyelerini dikkate almak çok önemli bir husustur. Ne olur önemli günlerde, riskli günlerde mutlaka can kurtaranlarımıza bilgi verin. Can kurtaranlarımızın bilgisi dahilinde denize girmeye çalışın. Kıymetli katılımcılar, Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak sahillerimizdeki vatandaşların can güvenliğini, huzurunu sağlamak için gerekli tedbirleri aldık. Sıfır kayıpla sezonu bitirmek için elimizden gelen gayreti sarf etmek istiyoruz. Ve bu noktada bize büyük destek veren Karasu Belediye Başkanımız ve heyetine, Kocaali Belediye Başkanımız ve heyetine, Kaynarca Belediye Başkanımız ve heyetine ve sivil toplum kuruluşlarımıza Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve Sakaryalılar olarak şükranlarımı arz ediyorum. Çok güzel, güvenilir bir tatil geçirmeleri diliyor. Her birinize saygılar sunuyorum.